Yukarıdaki resimde uçan balonlar ve balonlara bağlanan cisimlerin desigram cinsinden kütleleri verilmiştir. Bağlı olduğu cismin kütlesi 8 desigramdan az olan balon havalandığına göre kaç balon havalanmıştır? 8 desigramı karekök için alırsak 8 çarpı 8'den kök 64 olacaktır. Kök 64'ten az olan balon havalanacaktır. Buna göre 4 içeri 16 olarak girer. 16 çarpı 16 256 eşittir. Kök içinde 256 olacaktır. Bu havalanmaz. Kök 50 kök 64'ten küçük olduğu için havalanır. 5 içeri 5'in karesi olarak 25 olarak girer. 25 çarpı 3 75 yapar. Bu da havalanmaz. Kök 81 kök 64'ten büyük olduğu için yine havalanmaz. Buna göre doğru cevabımız bir tanesi havalanır. A şıkkıdır.